Evet, hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Biliyorum araya bir hafta gibi uzun bir zaman girdi. Bunun için hepinizden çok özür diliyorum. Maalesef bazı işlerim vardı ve çok fazla, yani sık sık video yükleyemiyorum. Bunun için öncelikle hepinizden tekrar özür dilerim. Ee, ayrıca oyunda son zamanlarda çok fazla güncelleme, çok fazla bug, sürekli bir şeyler oluyor oyuna. Evet, belki bu oyunu e, güncel tutmak için, yani sürekli yeni şeyleri takip ettikleri için bu oluyor. Ama ben nedense oyunu oynarken artık eskisi kadar bir zevk, bir keyif alamıyorum. Mesela örneğin yeni bir iksir gibi bir şey gelmiş. Burada satılıyor e, store'da. Bunu bir kartınıza basıp, ben bir tanesini almıştım sizlere de göstermek için. Bir kartınıza basıp bu kartı e, kendi ana kral kulenizin seviyesine getirebiliyorsunuz örneğin. Ya da ne bileyim günlük mücadeleler geliyor. Her gün bir görev. Bunlardan ödül ya da sandık alabiliyorsunuz gibi. Yani benim gördüğüm böyle değişiklikler vardı. Tabii ki yine daha fazla şey öğrenmek isterseniz bunların yayınlandığı makaleler, makale mi? <laughs> Öyle şeyler var. Onları okuyabilirsiniz. Şimdi lafı çok daha fazla uzatmadan şöyle bir deste göstermek istiyorum size. Ee, bu deste benim destemle çok benziyor. Yani neredeyse birebir aynısı. İki kartı değişik. Fakat son zamanlarda bu desteği çok fazla görüyorum ve sanırım yeni meta destesi, yani yeni meta kartları olarak bence bunlar metaya girdi. Yani özellikle Cadı, Mega bilmiyorum ama çok fazla görüyorum ve ben çok anlamıyorum da bu şeylerden. Ben de böyle bir deste yaptım. Dilerseniz hep birlikte bu desteğiyle bir oyunlara başlayalım. Bu desteğiyle bir oynayalım. Bakalım ne olacak, ne gidecek. Kart seviyelerim düşük olduğu için örneğin bu koşan iskeletçiklerle ejderha, bunlar dokuzuncu seviye olarak falan çıkıyor. Yani bunları şu anda yükseltmemin de çok bir anlamı yok diye düşünüyorum. O yüzden onları yükseltmedim. Şuradan bir fıçımızı fırlatalım bakalım. Güzel, alev topu elinden çıkmış oldu bu sayede. Arkadan cadıyı koydum. Önden Valkyrie'yi koyacağım. Birazcık geç kaldım. Umarım cadımı koruyabilirim. Evet, çok güzel. Çünkü cadı bence benim bu destede en çok iş yapan kartlardan biri. Güzel, Valkyrie'miz tanklarken iskeletçikler birazcık vuracak kuleye. Şimdi şöyle bir bunu atıp ve şuradan iskelet ordumuzu koyalım. Evet, şuradan da mecburen Mega'yı bırakmak zorundayım. Çünkü kuleme çok hasar almak istemiyorum. Bakalım Mega'yı neyle savunacak? Alev topu döndü şu anda. Mega'yı savunmak için sanırım iksirim yoktu. Şimdi arkadan cadıyı bırakacağım ama muhtemelen okçuyu bırakacaktır. O yüzden biz cadıyı bir bırakalım. Gerekirse okçu için Valkyrie ya da lazerli ejderhamızı koyarız.
Güzel. Seni ben bu tarafa biraz çekmeye çalışsam. Evet, bu çok kötü oldu biraz sanki. Ee, şöyle yapıp. Aslında buna gerek de yoktu ya asla. Şimdi bunu da tutmak için mecburen böyle bir şey koymak zorundayım. Biraz hasar alacağız şu anda kulemize ama yapacak bir şey yok. Bir tane daha vuracak, başka vurmayacak. Bundan da alsam çok olur mu acaba? Yok ya. O kadar çok hasar almaya gerek yok. Alev topu şu anda dönmedi. Bir bakalım, fıçımızı fırlatalım. Okçusu var. Güzel. Burada kartları biriksin. Biz de megamızı bırakırız. En azından elektrikli adamı çıktı. Şuradan bir tomruk atıp şöyle yapalım. Sizi de şöyle ortaya çeksem ben. Güzel, biraz daha çeksem. Bilmiyorum ama artık nasıl savunacağımı. Bir şey yapmak zorundayım. Of. <laughs> Şu an biraz zorlanıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Büyük kartımız yok. O yüzden kuleyi vermeyelim ya. Az kalsın veriyorduk. Alev topu. Allah'ım, böyle saçma bir oyun olabilir mi? Lütfen vurun alın. <laughs> Çok güzel oyundu bu arada. Videoya kesinlikle çok güzel başladık bence. Güzel oyundu. Şansa bala nasıl aldık bilmiyorum ama güzeldi kesinlikle. Lazerle ejderhanın gittiğini bile görmedim ben. Bu arada bu video serimize de şöyle bir şey yapalım. Ben hepinizin bildiği üzere ben ustaya çıkmaya çalışıyordum. Hani soyadım usta, klanım usta, ligim de usta olsun diye. Yani bu serimiz, video serimiz böyle olabilir. Ödülümüzü de aldığımıza göre aynı desteğiyle ikinci maçımıza geçelim. Evet, bu arada bu flamayı çok çirkin diye koydum. <laughs> Onun bilgisini de vereyim önden. Önce o oynasın bence. Şöyle cadımızı arkadan bırakalım biz de. Hmm. Çarpman ya da tomruğun falan da mı var acaba senin? Bak şöyle yapsak. Sonra şöyle yapsak. Ölmüyor asla arkadaki bombacı. Güzel. Şimdi şöyle yapacağım. Bunlar dokuz seviye olduğu için çok bir... Evet, bu biraz üzdü beni şu an. Yapacak bir şey yok. Megamızı koyalım bence.
Evet. Kuleye de vurdu. <laughs> Bu beni üzdü. Şöyle yapıp megamızı koruyalım. İksiri dönmesin. Şimdi yedi iksir harcadığı için oraya hemen şuraya bir fıçı fırlatmak istedim. Bombacısı var. Ama şu an iksiri dolmadı. Güzel, süper. Bence temiz oldu bu. Kuleye güzel hasar verdik. Hala hasar vereceğiz bir şey koymazsa. İksirimiz de birikti bu sırada. Hmm. Şöyle bunu dibinden koysam ben senin. Bakalım ne koyacaksın oraya. Ya bunlar tam alev topluk değil mi ya? <laughs> İkisi de patladı, çok iyi. Yine Mega'yı bırakacağım. Çünkü iskeletçikleri hazır çarpması da yokken muhtemelen e, büyük megası, mega deyip durdum mu ben acaba videonun başından beri büyük pekkası için kullanırım diyecektim. Acaba oyunu saldım mı şu an? Salmadım. Burayı iyi savunalım. Ama arkadaki bildirimler için çok özür diliyorum hepinizden. Hemen onun sesini bir kapatayım. Şu an ekrana bakmıyorum, ne oluyor bilmiyorum. Heh. Evet, buradan bunu koymak zorundayım. Hmm, şey çok kötü oldu top. Şöyle yapsam, ben senin dikkatini dağıtsam biraz. Bu kuleye vursa da bir şey olmaz topçuk. Şimdi de şöyle yapsam. Sonra buraya bir de tomruk sallayıp sonra da iskeletçiklerimi koysam. Bu tarafa da cadıyı bırakalım. on saniye kaldı zaten. Güzel oldu. Bu da temiz bir oyundu ya. Hadi bir de şuradan lazerli ejderhamızı koyalım. Bilmiyorum ama bence bu deste gerçekten iş yapar ve e, evet belki büyük kartı yok. Evet belki bina kartı yok. Ama oynaması eğlenceli. En azından benim alışık olduğum desteğe göre kesinlikle güzel. Son maçımıza da girelim daha fazla vakit kaybetmeden. Bu sırada da birkaç şey söyleyeyim. Biliyorsunuz ki her ayın on beşinde biz, e, daha doğrusu her ayın beşinde çekiliş, her ayın on beşinde de turnuva yaparız diye konuşmuştuk. Önce onun oynamasını bekliyorum. Yarın ayın on beşi. Evet, bir turnuva düzenleyeceğiz. Bu turnuvanın bilgilerini de şöyle yaparız. Ee, Discord'da olanlar için Discord'da yazarım. Ama aynı zamanda Discord sunucumuzda olmayanlar için de bu, ne bu? Sadece bina kartıyla mı oynuyorsun sen ya? YouTube'da da paylaşırım bunu. Yani o konuda bir endişeniz, bir şeyiniz olmasın lütfen. O Valkür'üm şak diye eridi. Bu beni üzdü biraz. Şimdi şöyle yapalım ya.
Şunları şuradan bıraksam kuleye kadar giderler mi acaba? Birazcık neden oradan orayı gördüler ki? Bu oyun, bu oyun biraz tuhaf olacakmış gibi hissediyorum ben. Bir de ben gerçekten yine konuşunca odaklanamadım asla <laughs> hiçbir şey. Şuradan bir fıçıyı fırlatalım bakalım. Bir tek Valkyrie'ni gördük şu an. Bir de cadısını gördük bina kartı dışında. Güzel, en azından bu kulenin patlaması iyi oldu. Bu ölür herhalde ya kule. Ya bir sal ya. <laughs> Ee, tek sıkıntı belki bu. Mesela çok fazla hava kartınız varsa destenizde bu destede birazcık zorluk yaşayabiliriz. Güzel, Valkyrie de bir tane vurdu. Yine Mega'yı bırakacağım ben. İksirimiz bitsin, yapacak bir şey yok. Bakalım ne atacak. Bu su, bu su da varmış. Şimdi Tomruğumun dönmesi gerekiyor benim sanki. Çünkü lazerli ejderhayı bıraksam bile arkadakiler onu tak diye halledecek. Şimdi şöyle yapsam ve ben cadımı korusam. Güzel, cadımız yaşıyor hala. Şimdi şöyle yapalım. Koyma bir bina kartı. Süper, bir tane vurduk. Şimdi arkadan ejderha, sonra da mega ile çıkalım bence. Güzel oldu. Bir de fıçımızı attık mı? Süper. Ejderha o kadar çok iş yapacak ki. Mega hatta oraya zıplayabilir. Tertemiz. Arkadan bir ejderha daha koyalım ki zaten ejderhamız da kulede. Gerçekten güzel oyundu bence bu da. Hani bir an ne olduğunu anlamadım. Başta kaybediyormuşuz gibi düşündük ama güzeldi. Bu desteğiyle oynamanızı da tavsiye ederim. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Yarınki turnuvada ben de oynamaya çalışacağım ki muhtemelen bu sefer oynarım. Hani kazananlarla da bir sonraki videomuzda hep birlikte oynar, hep birlikte video çekeriz. İlk üçle genelde böyle yapıyorduk çünkü. O zaman bilgilendirmelerimi de yaptığıma göre hepinizi çok öpüyorum. Hepinize iyi eğlenceler.